Burada bir muhalif tavrı olan kardeşlerimiz açısından söylüyorum. Yani işte küfür düzenidir. Küfür düzeninde oy kullanmak bu düzeni devam ettirmek anlamına gelir. Bu düzene katılmak, iştirak etmek anlamına gelir. Dolayısıyla o da küfür olur filan gibi böyle bir düz mantıkla giden gençlerimiz, arkadaşlarımız var maalesef. Fakat durum bu kadar düz değil. Yani bir defa şunu arkadaşlar hakkıyla kavramamız lazım. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin yaşadığı dönem, yaşadığı coğrafya, yaşadığı şartlar, bizim yaşadığımız dönem, coğrafyalar ve şartlarla birebir aynı değil. Yani Mekke'de Allah kelimesini duymaya tahammül etmeyen, puta tapan, müşrik bir toplum vardı. Bunlar Allah inancına, tevhid inancına ve ahiret inancına sonuna kadar direndiler. Tevhid inancını boğmak için ellerinden geleni yaptılar. Ülkemizde böyle bir durum var mı? Şu anda ülkeyi yönetenler haşa Allah bir değildir, üçtür, beştir mi diyor? Hayır. Böyle bir şey demiyor. Ahiret yoktur mu diyor? Hayır, böyle bir şey de demiyor. Tam tersine Allah'a, ahirete iman ettiğini söylüyor insanlar. İktidarda bulunan parti, onun Sayın Cumhurbaşkanı, onun mahiyetinde bulunan insanlar. Aralarında çürük elmalar var mı? Var tabii, değineceğiz ona inşallah. Fakat genel olarak Türkiye'yi, bugünün Türkiye'sini efendim 7. yüzyılın Mekke'sine benzetmek büyük bir hata olur. Büyük bir cehalet olur, yanlış olur. O günün şartlarıyla bugünün şartları bir değil. İki, bu şartlar birbirinden farklı olduğu için Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ben Mekke döneminde İslam'ı tebliğ etmek için ne yaptıysam siz de benden sonraki dönemlerde öyle yapın demiş mi? Öyle bir şey dememiş. Dolayısıyla hakkın, hakikatin, tevhidin, İslam'ın bir yerde hakim olmasını istiyorsak, Mekke döneminde olduğu gibi gidip kendimizi Darül Nedve'de kafamızı gözümüzü yardıracağız. Birilerini müşrik ilan edeceğiz. Efendim, ki nebevi metotla yürümüş olalım. Böyle mi yapmamız lazım? Hayır.
Nebevi metot nedir? Nebevi metot, hakka, hakikate, hakşinaslığa, tevhide halel getirmeyecek şekilde aynı zamanda hikmetle, aynı zamanda akılla, ferasetle hareket etmektir. Nebevi metot budur. Bu bugün şu tarzda hareket etmeyi gerektirir, yarın başka tarzda hareket etmeyi gerektirir. Ölçüleri değiştirmedikçe bu iş istikametinde gider. Bugünün Türkiye'sinde kaldı ki arkadaşlar, Sayın Cumhurbaşkanı ve AK Parti'yi destekleyen ve kendisine Selefi diyen insanlar var değil mi? Açık açık tavırlarını da söylüyorlar. Biz Selefiyiz diyorlar. Selef menheci üzere gidiyoruz diyorlar. Ama AK Parti'yi de destekliyorlar. Demek ki selef menheci dediğimiz şey ya da nebevi metot dediğimiz şey ondan tek bir sonuç çıkaranların anladığı gibi anlaşılmak zorunda değil. Sen öyle anlıyorsun, ben böyle anlıyorum kardeşim. Farklı yorumlarımız birbirimizi itham etmeyi gerektirir. Hele tekfir etmeyi asla. Asla. Sen asr-ı saadete bakıyorsun, şöyle bir metot çıkarıyorsun oradan. Ben de bakıp böyle bir metot çıkarıyorum kardeşim. Senin metodunu doğru, benimkini yanlış yapan ne ki? Aynı hedefe doğru gidiyoruz. Maksadımız aynı, hedefimiz aynı. Yani illa o günün şablonunu getirip bugünün Türkiye'sine giydirmek, bugünün o güne uymayan şartlarını da zorla uydurmak, nebevi metot böyledir diye. Böyle bir şey olmaz ki arkadaşlar. Akıl var, mantık var, sağduyu var. Efendim. Kaldı ki bugünün şartlarında arkadaşlar, özellikle bu seçimde bakıyorsunuz Türkiye'nin ve ümmetin düşmanı gizli açık. Ne kadar düşmanı varsa hepsi bir safta kümelenmiş, toplanmış vaziyette. Ya Amerika'sı orada, Avrupa'sı orada, PKK'sı orada, FETÖ'sü orada, İran'ı orada, komünistler orada, efendime söyleyeyim, Ermeniler orada, Türkiye ve İslam düşmanı ne kadar kesim varsa hepsi orada. Diyeceksiniz ki hocam bunların orada olması o tarafın hak bu tarafın batıl olduğunu mu gösterir? Açık açık mesajları, açık açık hedefleri, gayeleri, bunu ifade eden sözleri, davranışları olmasa hadi biraz düşünelim falan diyeceğiz. Ama arkadaşlar artık açıktan söylüyorlar ya.
Kıbrıs'tan Türk askeri çekilecek. Suriye'den Türk askeri çekilecek. Libya'dan Türk askeri çekilecek. Akdeniz'deki mavi vatandaki iddialarımızdan vazgeçeceğiz. Azerbaycan'ı orayı burayı desteklemekten vazgeçeceğiz. Efendim, Türkiye'nin büyük yatırımlarını durduracağız. İşte İHA'ydı, SİHA'ydı, bilmem neydi filan bunlara el atacağız. Böyle olmaz. Bunları durduracağız. Hapishanelerin kapılarını açacağız. Özerklik, bir de dikkatimi çeken bir şey var. Kemal Kılıçdaroğlu her dinlediğimde acaba ben mi eksik bir şeyi mi kaçırdım falan diye düşünüyorum. Özerklik şartını aynen yerine getireceğiz diyor. Arkadaşlar, özerklik şartından bahsediyor. Bu şartı kim kime koşmuş? Nerede kim kime özerklik diye bir şart koşmuş ki ya? Sen kiminle ne pazarlık yaptın, sana bunu şart koştular. Sen de diyorsun ki ben özerklik şartını aynen yerine getireceğim. Kim koştu sana bu şartı? Türkiye'yi bölmek isteyenler. Amerika, PKK, Ermenistan, bunun arkasındaki büyük İsrail hedefi. Sonra birileri böyle bir şart koştu. Sen de bu şartla çıkıyorsun meydanlara utanmadan diyorsun ki özerklik şartını aynen yerine getireceğim. Artık daha açık nasıl olabilir ben bilmiyorum. Ya bu kadar açık, net kendisini ifade eden bir tavır, bir duruş var arkadaşlar. Bu tavır, bu duruş hani Kemalist, Atatürkçü falan olsa diyeceksin ki ya hani neyse kendimizi zorlayalım biraz. Diyelim ki işte Atatürk İstiklal Savaşı yapmış, bir misak-ı milli sınırları çizmiş, orada bağımsız bir Türkiye'yi savunmuş filan, kendimizi zorlayalım da bu Kemalistlerin yanında böyle bir şey yapalım, böyle bir yorumla işi biraz yumuşatalım. Ama artık böyle değil ki. Hapishaneleri boşaltacaksın, FETÖ'cüler, PKK'lılar çıkacak. Efendim, özerklik getireceksin. Doğudaki, Güneydoğu'daki belediyeler merkezi bütçeden para alacaklar, tahsisat alacaklar ve o tahsisatı nasıl harcadıklarına merkezi bütçe, merkezi otorite karışmayacak. Sen bize para vereceksin, biz istediğimiz yere harcayacağız diyorlar yani. Nereye harcayacaklar? Belli nereye harcayacaklar. Bunu artık gerek yok ki, adam açıkça söylüyor. 100 yıllık Türk Cumhuriyeti değiştirmeye geliyoruz. Özerklik ilan edeceğiz. Güneyde Kürdistan'ın bir kısmını kurduk. Irak'ta var, Suriye'de kuruyoruz. Kuzey Kürdistan'ı da kurduk mu tamam, bu üçü birleşecek. Al sana Kürdistan. Sonra bu Kürdistan'ın arkasında kim var? Amerika var. Amerika'nın arkasında kim var? Büyük İsrail lobisi var.
Açık ve net arkadaşlar. Aklımızı başımıza alalım ya. Aklımızı başımıza alalım. Allah sorar. Allah sorar. Bu ülkede yaşadınız, yaşıyorsunuz. Bir eliniz yağda, bir eliniz balda. Güvenlik tehdidiniz yok, ekonomik tehdidiniz yok. Can, mal, nesil, din, emniyetiniz var. Böyle bir tehdit yok. Ya ne istiyorsunuz peki? Ne istiyorsunuz yani? Burayı da desteklemeyelim, orayı da desteklemeyelim mi diyeceksiniz? Bu tavır karşı tarafa yaramaktan başka bir iş, bir anlama gelmez. Bu seçimde tarafsız kalmak, Amerika'nın, Avrupa'nın, PKK'nın, FETÖ'nün, Büyük İsrail hayalini kuranların yanında yer almaktır. Bunun başka bir anlamı yok.